ويولوه من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Diğer madde sahur. Bu arkadaşlar, bu sahur işi çok çirkin bir adet oldu bizde. Bu sahur işi çok çirkin bir adet oldu bizde. Gene dönüyorum. Geçen seneki sohbeti dinleyin. Bu sahur işi çok çirkin bir adet oldu bizde. Mektubu Şerif'te de gelecek arkadaşlar. Yani sahur yapmamak var. Geceden yiyip yatmak var. Bu çok çirkinmiş. Allah katında çok çirkin bir şey arkadaşlar bu. Hocam ben yatsıyı kıldım, yedim yattım. Olur mu? Yani kusura bakmayın, affedersiniz. Hani misal veriyorum, tamam mı? Bir adama borcum var. Götürüyorsun borcunu ödemeye. 100 lira borcun var. Borcunu öderken adama sayıyorsun, seviyorsun, veriyorsun 100 lirayı. Şimdi sen borcunu ödedin mi? Evet. Kimse sana ödemedin diyebilir mi? Verdin 100 lirayı. Başlarım senin 100 lirana. Aa, buna benzer bir şeydir yani. Hani o yedim yattım, sahur yapmadım falan mevzuları var ya. Buna benzer bir şeydir. Yani bu demin bahsettiğim misaldeki adama kimse borcunu ödemedi ne yapamaz? Diyemez. 100 lira borcu vardı, verdim 100 lirayı, verdi. Ama çok çirkin bir şeydir arkadaşlar. Mektubu Şerif'te temas edecek İmam Rabbani Hazretleri, orada anlatırım inşallah. Ama kaydı dinleyin. Mesela 5.49 imsak. 5.49 imsak. Abi gene hani saat hatasından dolayı 2-3 dakika pay bıraksak, 2 dakika pay bıraksak 5.49, 5.47'de kes. Kaçta kes? 5'te değil. 5 çeyrekte değil. 4'te değil. 3'te değil. Gece 12'de 1'de değil. Lak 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 kah kah kah. Yedik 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 yedik. 1.30'da vurduk kafayı yattık. Değil. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam son lokmasını alırdı 3 ayet miktarı. 3 ayet okuyacak kadar. 3 kısa ayet okuyacak kadar. Mesela inna ataynakel kevser. Onu düşün şimdi. Bir Kevser sure okuyacak kadar. Vakit girerdi. Bunun manası nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Fakat balagan Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz buna çok mübalağa etti. Fi hazel bab. Bu hususta Peygamberimiz yani iftarı acele yapmak, iftarı hemen yapmak, sahuru da son zamana kadar tehir etmek, sahuru son zamana kadar yapmak, Peygamberimiz buna çok dikkat etti. Ve yushbihu en yekune mübalagaten li ishari ihtiyacihil münasibe li makamil ubudiyeti. Bunda kulluğu göstermek vardır. Yani ne demek? Şimdi oruç, kulum yemek yemeyeceksin. Değil mi? Allah Teala bana öyle buyuruyor değil mi? Kulum su içmeyeceksin. Değil mi? Allah Teala bana ne yapıyor? Böyle buyuruyor. Ne yapıyorsun şimdi sen? Son dakikaya kadar yiyorsun. Bir lokma daha yiyeyim ya Rabbi. Ya Rabbi müsaade et bir lokma daha. Az ya Rabbi, azıcık ya Rabbi bir yudum daha su içebilir miyim? Bir bardak daha su içebilir miyim ya Rabbi?
Ya Rabbi şimdi sen bana yasaklayacaksın. Ben aciz bir insanım şimdi dayanamam ben. Hani aç kalacağım ben dayanamam. Ya, vakit var ya Rabbi. Bir iki dakika daha var. Bir bardak da su içsem olur mu ya Rabbi? İç kulum tamam hadi. Mevla seviyor o zaman böyle, tamam mı arkadaşlar? Ve mesela son vakit geldi şimdi ezan okunacak, iftar olacak. Hani böyle ya Rabbi pilim bitti benim, bittim artık ya Rabbi. Sen bana bir yarım saat daha desen ben dayanamam ya Rabbi. Acizim ben ya Rabbi. Ezan okundu ya Rabbi sen bana müsaade etin yemek yememe. Teşekkür ederim ya Rabbi. Hemen yiyorum ya Rabbi. Tamam mı? Kulluğu göstermek var burada. Öbür türlü kulum 5.49'dan sonra bir şey yemen yasak. Aa, sen 5.49 diyorsun ben 12'den sonra yemesem de bana dokunmaz. Ben acayip adamım falan. Aa, sen 5.49 ne? Ben 12'den sonra bile yemesem bir şey olmaz bana ya hala. Kulum şu saatte orucunu bozacaksın. Ya ben 3 saat daha dayanırım. Ben var ya ben kimim? Anladınız mı arkadaşlar? Çok çirkin bir şeydir arkadaşlar. Hani 100 lirayı verdiği zaman borcunu ödedi de ödedi ödemedi denmez. Ama çok çirkin bir şeydir. Tam kulluğu göstermek var bunda. Ya Rabbi ben acizim. İnsanım ben ya Rabbi. Bu rızkı bana sen verdin. Sen vermesen bana verecek kimse yok. Ben buna neyim? Muhtacım. Abicim ağzımız kokar mı? Kokar. Lan ismini şaşırırsın ya. Adını şaşırırsın. Adını. Şaftı kayıyor zaten insana. Ha? Kimse bana dokunmasın. İftara kaldı yarım saat. Kimse kimseye dokunmasın. Kimse bana bir şey ne yapmasın? Demesin. Ha? Şimdi sorsalar 2 kere 2 kaç eder? Şimdi Çetin abi. 2 kere 2, 2 kere 2. Hızlı. 4. 2 kere 2. Hızlı hızlı. 3 çarpı 3. Hızlı. Artı 2. Eksi 1. Çarpı 2. Şimdi bu Ramazan'da olsa <laughs> tamam. Bak şimdi gidiyor değil mi? <laughs> Ama şimdi bunu iftara yakın düşünsenize. Üç, yani ikinci sorudan sonra kızarmaya ne yapar? Başlar artık 3'te 5'te anladınız? İnsansın abim. İşte bu acizliği maksat bu. Acizliği gösteriyorsun ya Rabbi. Tamam, onun için iftar, acele, sahur. Sahur yapılacak. Sahur ne olacak? Yapılacak. Arkadaşlar bizim yemekhanede Adem. Tamam. Siz de söyleyin arkadaşlar, görevli arkadaşlar. Evlerde hanımlar mesela sahur yapılacak. Abi sen evde erkek kime bağlı? Hanımına bağlı. Senin hanımın sahuru 4'te hazırlarsa öyle değil mi? Yani. Şimdi mesela hanımın sahuru 5'te hazırlarsa, dikkat etmezse buna 5'te hazırlarsa oturdum 5'te sofraya. Yemek kaçta bitti? Ne yapacağım? 5.49'da şey oluyor, imsak oluyor. Ne yapacaksın? 49 dakika o sofrada mı oynayacaksın yani? 49 dakika sürer mi yemek? Asıl hanımın işi bu. Ama sen de ona göre dikkat et yani. Ama burada asıl sorumlu kimde? Evet, hanımda. Buradaki asıl sorumlu kimde? Hanımda. Kalkacak, hesabını kitabını yapacak, ona göre sofra hazırlayacak.